Aşağı 40. Şurada bir bakın burada T dediği için aynı ip olduğu için T dedim. <clears throat> Şurada T, aşağıya 40, yukarıda tepki. Şimdi şu adam açılı değil mi?
37 derece.
Açılı olan arkadaşları biz ayırmıyor. Ayıracağız dedim. Ayıracaksam eğer bir böyle bir böyle yok mu?
Hı hı.
Şimdi hangisi sinüs, hangisi kosinüs?
Paralel olan
O eğik düzlemde. O eğik düzlemde paralel olan daima sinüs. Ama burada bunu geçen hafta anlattık ya lan, sinüs kosinüs var.
Değil mi?
Komşuya kos gelmiyor.
Evet.
37'nin komşusu kim?
Alt taraf.
Alt taraf. O zaman alt taraf 10 çarpı kosinüs 37, bakın şu açıya komşu olduğu için. Diğer taraf otomatik 10 çarpı sinüs 37. Size kosinüs ve sinüs değerleri verilecek, asla ezberlemiyorsunuz. Asla. Şimdi kos 37 kaçmış? 0,8. 10 çarpı 0,8.
8.
<coughs> Burası 8 yapar. Şurası. 10 çarpı sin 37 de burası da 6 yapar.
6.
Sistemde sürtünme yok. Sürtünme olsaydı onu da ekleyecektik hareketin durumuna göre. Ama burada sürtünme yok. İlerideki sorularda sürtünme olacaktır. Şimdi kuvvetlerim bu kadar. Bunu yazdıktan sonra şu aradaki arkadaş 37 komple gidiyor benim için. Şimdi buraya bakın. Burada hareket ettirici kim? 40. Engelleyici kim?
8 değil mi?
40 nasıl engelleyici oluyor?
40 engelleyici olamaz. 8 engelleyici değil, 8 engelleyici.
8 engelleyici.
Çünkü ters olan.
Yani bu cisimler nereye gidiyor? Böyle gitmiyor mu?
Evet.
Bu aşağı iniyor, bu sağa gidiyor. Bu sağa gidiyorsa engelleyicisi sola doğru olabilir. Şimdi hareket ettirici kaç? 40. Engelleyici kaç? 8. Net kuvvet kaç?
32.
Eşittir. Şimdi bütüne bakıyoruz ya, tamamına bakıyorum yani. <coughs> Toplam kütle <coughs> 8 çarpı ivme. Buradan ivme kaç çıkıyor?
4.
4 metre bölü saniye kare ivmeniz çıktı. Şimdi ivmeyi sorsaydı soru bitmişti. Ama benden T'yi istiyor, ip gerilmesini. Şuradaki T'yi. Şimdi buradaki T hem burada hem burada var mı? Şimdi bundan bir tanesine dahil atacaksınız. Hangisine atmak daha mantıklı? Az olanı atmak daha mantıklı. O yüzden buraya atarsınız. Buraya attığınız takdirde hareket ettirici kim? Engelleyici kim?
T. Bu durumda yazacağınız şey 40 eksi T. Hareket ettirici eksi engelleyici eşittir. Kütle 4 çarpı ivme 4.
4. 4.
Bu işlemi yaparsanız <coughs> 40 eksi 16 24 cevabınız çıkar.
24.
Bu.